Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Küçürek hikayeyi göreceğiz. Dersimize başlamadan önce iki bin yirmi bir tayfa edebiyat, iki bin yirmi bir tayfa Türkçe oynatma listesinde diğer konuların da bulunacağını belirtmek isterim. Şimdi dersimize başlayabiliriz. Küçürek hikaye, hikaye türünün bir alt türüdür. Küçürek hikayeye minimal hikaye de denir. Kısa ve yalındır. Okuması ve anlaşılması kolay bir türdür. Kelime sayısı açısından en az kelime ile kurgulanır. Küçürek hikayede hiçbir şey uzun uzadıya anlatılmaz. Klasik hikayedeki serim, çözüm bölümleri yoktur. Bu bölümler okurun düş gücüne bırakılır. Küçürek hikayede yazar, çoğu zaman imgeler kurar ve onların gücünden faydalanarak hikayesini anlatır. Bir kelimenin bile hikayeden çıkarılması, hikayenin yapısını bozar. Küçürek hikayeler o kadar basittir ki okurda bu hikayeyi ben de yazabilirim duygusunu oluşturur. Günümüzün modern yaşamında az zamanda çok şey yapma çabası, insanların sabırsızlıkları, zamanın azlığı, okur kitlesinin uzun metinlerden kaçma isteği, genel ağdaki bloglar, haber yazıları, sosyal medyadaki yazma ve iletişim alışkanlıkları gibi birçok faktör, küçürek hikayeye ilgiyi giderek artırmaktadır. Franz Kafka, Max Jacob gibi yazarlar dünya edebiyatında küçürek hikayenin akla gelen ilk yazarlarıdır. Türk edebiyatında ise Ferit Edgü, Necati Tosuner, Hulki Aktunç, Haydar Ergülen, Rasim Özdenören, Ayfer Tunç gibi yazarlar bu hikaye türünde öne çıkan yazarlardır. Fakat bu yazarların dışında bu türde eser veren yazarlar da vardır. Şimdi Ferit Edgü'ye ait küçürek hikaye örneğine bakalım. Ben avlanmayı sevmem. Ben avcıları sevmem. Ben hayvanları severim. Hayvanların kimseye zararı yoktur. İnsanların herkese zararı vardır. Burada da ellerinde tüfekle dağlara çıkıyorlar. Avlanmaya, köpekleriyle. Bu dağlarda ne avlanır bilmiyorum.
Bunlar çıplak dağlar. Bu dağlarda orman yok. Burası İsviçre değil. Ağaç yok. Kayak pisti yok. Ama avcılar var. Bu dağların ağacı, kayalar, sarp kayalar. Av nasıl gizlenir burada? Sabah silah sesleriyle uyanıyorum. Kurtları avlıyorlarmış. Ben kurtları da severim. Tüm hayvanları severim. İnsanları sevmem. Evet değerli arkadaşlar, bu güzel hikayeyle bugünkü dersimizi de bitirmiş olduk. Başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.